Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler. Ee, zannederim ilk haftadır video çekmiyorum çünkü e, bu zaman zarfında atölyemde bazı tasarımlar ürettim. beş altı grup demeyeyim de beş altı çeşit tasarımlarımız var. İlk yaptığımdan başlamak istedim ve ilk yaptığım fıçı. Yani bu ilk haftalık süreç içerisinde. Ha, fıçıyı da bu arada ilk kez yaptım. Ee, bir de fıçıyı yaparken gördüm ki hakikaten bu ahşap tasarım çalışmalarıyla uğraşanlar, yani ben bir şeyler yapabilirim deme noktasına geldiğinde bir fıçı yapsınlar, görsünler. Şimdi yapmışsın bir fıçı, ne kendini övüyorsun gibi değil de, yani övmüyorum zaten, bu yaptığım fıçı da on numara fıçı oldu olarak demiyorum. Bu benim yaptığım ilk fıçı tasarımı. Ee, fıçı, fıçı çalışması yapmak, yani tasarımla beraber alet edevatı, yani elinin altındaki alet edevatı farklı fonksiyonlarda kullanma yeteneğiyle beraber bir e, matematik hesabı isteyen bir çalışma, tasarım. Öyle yani bundan sonra hatta pek fıçı yapmayacağım herhalde. Belki de yaparım da yani önümüzdeki yaz için bunun çıralı çamından yapmayı düşünüyorum. Dışı yine böyle epoksi olacak. İçi mis gibi böyle suya o çıra kokusunu, çıra aromasını veren çıralı çamdan bir fıçı yapmayı düşünüyorum. Bunun altı torna işlemeli kaide. Ahşap tornasını işledik. Komple ceviz ağacından ama taze bir ceviz olduğu için tam rengini almamış. Şimdi normalde fıçıda şu tahtanın ortası geniş, kenarları biraz ince olur. Uç kısımlara doğru incelmesi için fıçı, ortasının şiş olması için, bombe olması için geniş olur. Ama bu tahtayı düz keserler. İşte kelepçe atarlar, kelepçeyle eğerler. Biz bir tık ötesini yaptık. Tahtayı da eğri kestik. Yani ortası bombe, kenarları ince. E, tahta da eğri kesildiği için e, yani montajda fıçı formunu aldırmamız kolay oldu. Şu kuşaklar da tamamıyla dekor olsun diye attık, fıçı görünümü olsun diye. Güzel böyle minik bir kapağımız var. Şu an çalışır durumda bu. Kullanılabilir durumda. İçerisine sıvı girebilir. Hop, durduralım. Çeşme bulamadım ya. Geçen Uşak'a kadar gittim. Uşak'ta bir otantik çeşme buldum ama büyüktü. Buna abartılı bir şekilde büyük gelecekti. Sonra bunu taktım. Bunda sapı plastik. Neyse onu bir ara ahşaba dönüştürürüz. Önüne logomuzu bastık.
Ee, ne diyeceğim? İşte bugün beş altı çalışmamız var. Onların videolarını çekeceğiz. Bundan sonra diğer fıçıların ee, bir üç grupluk bakliyat fıçısı olarak tasarladık. Onların videosunu çekeceğiz bundan sonra. Yani bu videodan sonra. Teşekkür ederim her biriniz için. Her birinize izlediğiniz, değer verdiğiniz, beğendiğiniz, yorum yazmıyorsunuz ama e, en azından beğeniyorsunuz. Her birinize tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ha, kapatmadan önce ışığı açmadık. Pardon. Filamentin ışığı. Evet. Bir dakika. Şu ışıkta daha farklı bir tonda gözüküyor. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.